İngiltere polisinin çözülememiş bazı olaylara verdiği isimlerden biri paranormal vakalardır. Bunun sebebi tüm tanıkların ortak ifadesinde birbiriyle uyumlu olarak paranormal olayların yaşandığına dair durumlar söz konusu olması ve bu nedenle soruşturmanın çıkmaza girmesidir. Kapanan dava dosyasının üzerinde ise çözülemeyen paranormal vaka isimli bir mühür basılır. Bu mühürlü dosyalardan biri de bin dokuz yüz ellili yıllarda Jane ailesinin başına gelen vakadır. Olay, İngiltere'deki dört çocuklu bir ailenin hikayesiyle ilgili. Jane ailesi, Kuzey İngiltere'de büyük bir çiftlik alırlar ve oraya yerleşirler. Komşularıyla da iyi geçiniyorlardır. Ancak bir gece Mary ve David isimli çocukları korkup anne ve babasını uyandırırlar. Çocuklar bir kadın ve iki çocuğun kapıyı çaldığını ve pencereden onlara seslendiğini söyler. Korkuyla dışarı çıkan baba Robert Jane, bahçede ve evin etrafında gezinse de ne bir iz ne de kadın ve çocukları göremez. Mary ve David'in kendilerine çocukça bir oyun yaptığını düşünerek uyumaya devam ederler. Uyandıklarında ise çiftlikteki hayvanlara su vermek için ahıra giden Robert, atların yemlerinin ve sularının konulduğunu görerek şaşırır. Ancak bu durumu yine çocuklarının yaptığı oyuna bağlar. Birkaç gün sonra David ve Mary okuldan geldiklerinde anne ve babalarına evin yakındaki ormanda o geceki kadın ve çocukları gördüklerini ve kendilerine el salladıklarını söyler. Robert ve karısı Jessica çocuklarının yaptığı bu oyuna son vermeleri konusunda onlara kızarak ceza verirler. Yine de çocuklar yalan söylemedikleri konusunda ısrarlıdır. Ancak o gece bütün bir aile gürültüyle uyanır. Evin kapısı kırılmış ve bütün mutfak bir anda dağıtılmıştır. Robert tüfeğini de alarak bahçeye çıktığında bir takım ayak izleriyle karşılaşır. Çocuklarının tarif ettiği gibi evin içinde ve bahçede üç kişinin çıplak ayak izlerini görür. Bunun üzerine Robert polis çağırır ve olanları anlatır. Polis komşu çiftliklerde yaşayanları da sorguya alarak durumu inceler. Ancak çok az kişinin yaşadığı bu bölgede tarif edilen izlere uygun kimse yoktur. Polis hiçbir sonuca ulaşamaz ve bir kadın ile iki çocuğun kapıyı bu şekilde parçalayamayacağını, bu bölgenin ormanlık bir alan olduğunu, bir takım vahşi hayvanların gelmiş olabileceğini söyler. Bunun üzerine Robert Jane, çiftliğin çevresini daha büyük çitlerle kapatarak hayvanların girmesini kesin olarak önlemeye çalışır.
Fakat her gece kapılar çalınmaya, evin bahçesinde çıplak ayak izleri görülmeye devam eder. Bunun üzerine çocukların annesi Jessica, onlara gördükleri kadın ve iki çocuğunun resmini çizmelerini söyler. Çocukların yaptığı resmi Robert, polis karakoluna götürerek evlerine gelen kişilerin resimlerdeki kişiler olabileceğini söyler. Ancak polis yaptığı araştırma sonucunda resimlerdeki kişilerin çiftliğin elli yıl önceki sahipleri olduğunu ve bir gece evlerinde ölü olarak bulunduklarını söyler. Robert Jane öğrendiği bu şaşırtıcı bilgiyle çiftliğe döner. Daha sonra olacaklar ise İngiltere polisinin hala çözemediği bir sır olarak kalacaktır. David ve Mary sonraki günlerde bir süre okula gitmezler. Öğretmenleri ailenin yaşadığı olayları bildiği için birkaç gün rahatlamak amacıyla Güney İngiltere'deki akrabalarını ziyarete gittiklerini düşünürler. Ancak birkaç gün geçer ve çocuklar hala ortada yoktur. Komşu çiftliklerde yaşayan aileler de Robert ve Jessica çiftini de uzun zamandır görmediklerinden dolayı merak etmeye başlarlar. Dava dosyasında anlatılanlara göre komşular Jane ailesinin yanlarında çalışan işçiler olmadığını, mutlaka hayvanlara birilerinin su ve yiyecek vermesi gerektiğini söyler. Bunun üzerine komşular ve polis evin kapısını kırarak içeri girerler. Fakat gördükleri manzara karşısında şok olurlar. Jane ailesi evlerinde bıçaklanarak öldürülmüştür. Dava dosyasında çocukların ve çiftin ölümlerinin yataklarında gerçekleşmesi nedeniyle uykularında öldükleri not olarak düşülmüş. Dosyadaki en şaşırtıcı detay ise ailenin üç hafta önce öldürüldükleridir. Ancak bu süre zarfında ahırdaki atlara ve diğer hayvanlara düzenli olarak yiyecek ve su verilmiştir. Çözülemeyen paranormal vaka olarak kayıtlara geçen başka bir olay, Londra'da yaşayan varlıklı bir ailenin kaybolan yaşlı anneleriyle ilgilidir. Ailesinin ifadesine göre Elisa isimli yaşlı kadın son zamanlarda akşamları odasında uyumak istemez olur. Aile bu durumun yaşlılıkla ilgili olduğunu düşünürler. Ancak Elisa onlara her akşam odasında onu izleyen birilerinin olduğunu, bu yüzden orada uyumak istemediğini söyler. Fakat çocukları bu durumu pek fazla önemsemezler. Bir sabah uyandıklarında ise Elisa odasında yoktur. Evin her yerini ararlar ancak bulamazlar.
Büyük annelerinin kaçırıldığından şüphelenen aile polise haber verir. Polis çevredeki kamera kayıtlarını inceler. Ancak eve giren ya da çıkan kimse yoktur. Bunun üzerine şüpheler aile üzerinde yoğunlaşır. Evde yapılan incelemede de hiçbir sonuç elde edilmez. Elisa'nın odasında yapılan araştırmada ise yastığının altından bir kağıt parçası çıkar. Kağıtta şunlar yazmaktadır. Saat dokuza yakın yatağına yatıyorsun. İlginç, saat senin için erken ama umursuyor gibi görünmüyorsun. Bir şey hissedene kadar dönüp duruyorsun. Biri seni izliyor. Bundan eminsin. Odayı tarıyorsun, hiçbir şey yok. Ama yine de huzursuz hissediyorsun. Sırt üstü yatıp yüzünü odaya çeviriyorsun. Gözlerini kapayıp uyumaya çalışıyorsun ama yapamıyorsun. Gözlerinin hala üzerinde olduğunu hissediyorsun. Seni izliyorlar. Örtüyü kafana kadar çekip yatıyorsun ve o rahatsız duygu kayboluyor. Rahatlayıp gözlerini kapatıyorsun. Ama kapadığın anda o his geri dönüyor. Seni izleyen gözleri aramak için örtüyü kıpırdatmaya korkuyorsun. Dehşete düşüyorsun. Ama kalbin heyecanla atarken örtüyü aşağıya indirip odayı gözlüyorsun. Yine hiçbir şey yok. His kayboluyor. Ama korktuğun için kendini azarlıyorsun. Duvar tarafına dönüyor ve rahat bir uykuya dalıyorsun. Ama şunu sormama izin ver. Odada kaç tane saklanma yeri olduğunu biliyor musun? Neden benim odamdasın? Elisa'dan son kalan kayıtlar bunlardır. Bir daha haber alınamaz. Ve olay çözülemeyen paranormal vaka olarak rafa kaldırılır. Bu olayda ise İngiltere'deki kayıp kişileri arama bürosunda çalışan bir polis memurunun yetmişli yıllarda kitap olarak bastığı kendi anılarında yazanları aktarıyorum. Kayıp kişileri bulma konusunda iyi bir sicilim vardı. Bu bölge ormanlık olduğu için kaybolanlar ya yolu şaşırır ya da orta boyutlu bir kayaya sıkışarak dönüş yolunu bulamazlardı. Fakat bunun yaşanmadığı birkaç durumla karşılaştım ve bu olaylar beni bayağı sıkıntıya soktu. İlki, ailesiyle ormanda gezintiye çıkmış bir çocuktu. Kız kardeşiyle aynı anda kaybolmuşlardı. Ebeveynleri birkaç saniyeliğine çocukları gözden kaçırmıştı ve o sırada da kaybolmuşlardı. Aileleri onları bulamayınca bize haber vermiş, biz de yardıma gelmiştik. Kızı çabucak bulduk ve kardeşinin nerede olduğunu sorunca bize ayı adam tarafından alındığını söyledi. Ona böğürtlen verip susmasını, abisiyle biraz oynayacağını söylemişti. Kardeşini son gördüğünde ayı adamın omuzlarında oyun oynayarak uzaklaşmışlardı.
Tabii ki ilk düşüncemiz kaçırma oldu. Fakat o bölgede başka hiçbir insan izine rastlamadık. Küçük kız, ayı adamın normal bir insan olmadığı konusunda ısrarcıydı. Çok uzun ve yüzü tıpkı bir ayı gibi saçlarla örtülmüş ve tuhaf bir suratı varmış. O bölgeyi haftalarca aradık. Bulunduğum en uzun görevlerden biriydi. Ama o çocuğa dair hiçbir iz bulamadık. Öteki olay, annesi ve dedesiyle yürüyüşe çıkmış genç bir kadına aitti. Annesine göre genç kız, ormanı daha iyi görebilmek için bir ağaca tırmanmış ve ağaçtan inmemişti. Ailesi genç kızı ağacın dibinde saatlerce beklemiş, ona seslenmiş, ardından bizden yardım istemişti. Tekrardan orayı taradık ama genç kıza dair hiçbir iz yoktu. Nereye gitmiş olabileceği konusunda hiçbir fikrimiz yoktu. Çünkü ne annesi ne dedesi onu ağaçtan inerken görmemişti. Polis merkezine döndüğümüzde sanki bu olay olmamış, genç kız kaybolmamış gibi kimse konusunu dahi açmıyordu. Arkadaşlara nedenini sorduğumda bir şey demediler. Üstlerimden öğrendiğime göre bu ormanlık alanda sık sık bu durum yaşanırmış. Polis memurları da nedenini bilmedikleri için konuşmaya korkarlarmış. İçimi en çok ürperten kayıp vakası ise orman muhafızları ile birlikte giriştiğimiz bir arama kurtarma çalışmasıydı. Orman muhafızlarıyla gittik. Çünkü o bölgede ayılar görüldüğüne dair raporlar almıştık. Tırmanış gezisinden dönmesi gereken ama çok geç olmasına rağmen dönmeyen birini arıyorduk. Ve onun kaybolduğunu tahmin ettiğimiz yere ulaşmak için birkaç ciddi tırmanış yapmamız gerekiyordu. Onu küçük bir çatlığın arasında kırık bir bacakla bulduk. Hoş bir manzara değildi. Ve neredeyse iki gündür orada kaldığı için bacağı ciddi bir şekilde enfeksiyon kapmıştı. Bir çalışanımızdan duyduğuma göre yaralı şahıs psikolojik açıdan bitmişti. Tırmanışının ne kadar iyi geçtiğinden bahsediyordu ve tepeye ulaştığında bir adamla karşılaştığından. Adamın tırmanış ekipmanları yokmuş ve bir kaban ile kayak pantolonu giyiyormuş. Adama yaklaşmış. Adam ona döndüğünde yüzünün bir yanının olmadığını görmüş. Yüzü yerinde sadece bir boşluk varmış. Korkudan hızla dağdan inmeye çalışmış. Bu nedenle de düşmüş. İçine düştüğü yarıktan tüm gece yüzü olmayan adamın çığlıklarını duymuş. O boğuk çığlıkları. Bunu duyduğumda gerçekten çok korkmuştum. Ve o çığlıkları duyan ben olmadığım için şükürler ettim.